Ready, go!
Şimdi arkadaşlar başka bir oyuna geçiyorum. Bunun benzerinden kedi hali var. Şimdi onları size göstereceğim. Oyunumuz bu. Oh. İlk baştaki reklam için çok üzgünüm. Geleceğini beklemiyordum. Evet, böyle bir kedi. Şimdi her şeyi size göstereyim. Zaten o şeyi de biliyorsunuz. Burada yine benzer şeyler var. Dışarıya tıkladığınızda öyle oluyor. Market. Böyle bir oyun. Restaurant. Restoran da böyle arkadaşlar. Mesela buradan bazı içecekler alacağım. Alttakiler ucuz, üsttekiler pahalı arkadaşlar. Siz ama istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben hemen bekliyorum. Evet, bunu alacağım. Sonra başka ne alsam? Hamburger alabilir miyim? Aldım. Restoranda da bir içecek yok. <laughs> O pahalıya gelecek. Evet. Çıkalım. Ama 3 tane iş yapabiliyoruz. Ondan restoranda giremeyeceğiz. Bu arada böyle isminizi falan istiyorsanız, mesela ben kedimin adını koymadım. Ben az önceki şeyin ismini koymuştum. Bakın şuradaki şeye basacaksınız. Şuna bastığınızda böyle Yuna isimli bir tane kedi çıkacak. Sonra buradan da istediğiniz ismi yazacaksınız. Ben Ben portakal koydum arkadaşlar. Çünkü benim eski kedimin de adı portakaldı. Şöyle emojiler de koyabilirsiniz. Tamam diyelim. Olmadı. <laughs> Ben tekrar deneyeceğim. Hemen ismi yazıp geliyorum. Arkadaşlar ismi yapmaya çalıştım ama olmadı. Şuraya bir gelelim. Evet, buradan Confitto olmuş. Bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şeye bakacağım. Arkadaşlar. Bakayım. Şimdi sizde görünen böyle bir karakter. Ben tabi bunları parayla aldım. Yeni bir tane kıyafet gelmesi gerekiyor ama herhalde şu anlık gelmemiş. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Küçük. Siz hangisini beğendiniz? İlk baştaki ise abone olun. Bu ise like atın. Bakın arkadaşlar. 1 milyon ya da ay 100 milyon ya da 100 bin abone olmaya çalışıyorum. Lütfen bari 100'e ulaşalım diyorum artık. Lütfen bari 100'e ulaşalım. Bitti. İsterseniz YouTube'u bile açmayayım, kanalımı bile silerim. O kadar çok. Tamam. Hangisini sevdiyseniz abone ya da like kalırsınız. Hadi bay bay.